Merhaba arkadaşlar, gördüğünüz gibi bisiklet sürüyorum. Arkadaşlar iki elimde kamera olduğu için biraz zor sürebilirim arkadaşlar. Bazen de kazadan da atlatabilirim kendimi. Arkadaşlar dua kaza kaza yaparsam arkadaşlar geçmiş olsun dilerim yani. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Arkadaşlar şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar telefon düşüyordu arkadaşlar. Evet arkadaşlar inanmıyorsanız bakın. Tekerleğe bakın. Arkadaşlar burada istediğimi yapabiliyorum mesela. Arkamı da gösterebilirim şöyle. Şöyle de yapabilirim. Evet arkadaşlar yanlış duymadınız. Evet arkadaşlar şimdi gidiyorum. Çık lan direkt. Evet arkadaşlar.
Telefon zaten bisiklet.
Evet arkadaşlar bunlar bebeler. Arkadaşlar arkadaşlar bu arada videoyu izleyeceğim ha. Yani bakmayın boşuna yaptım. Arkadaşlar abone olup like atın. Ee, arkadaşlar bir turumuzu attık şimdi. Bismillah, telefonu tutmak için bir şey lazım ya. Arkadaşlar ağzıma mı ağzıma mı soksam? Ağzıma sok. Arkadaşlar ağzıma sokarsam nasıl?
Arkadaşlar parka gelin. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Şşt.
Arkadaşlar illa abone olmayacaksınız. Kanalıma bakın. Abone olun. Beğenirseniz abone olun. Beğenmezseniz abone olmayın. Hadi görüşürüz. Part iki geliyor. Bay bay.
E, Kemal böyle yaptığımda dişim gözüküyor mu? Ha.
Kim? Ya öyle yapma. Ben de yaptım onu düştü. Düşüyordu telefon. Bak ben bunu yaptım. Ya yapma öyle. Abi yapma yapma.
Evet arkadaşlar şimdi tamam arkadaşlar şimdi gidiyorum. Ee, arkadaşlar kameraya gelmesin. Aha. Arkadaşlar şu an dişime sokuyorum. Arkadaşlar sormayın ne yapıyorum diye. İnşallah. İnşallah telefon düşmez arkadaşlar. Düşerse Allah rahmet eylesin. Babam beni gebertecek. Arkadaşlar ya da vazgeçtim arkadaşlar. Arkadaşlar gölgeli tarafa geldim ya da arkadaşlar vazgeçtim ya. Böyle yapmayacağım. Evet arkadaşlar şimdi kendimi göstereceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle nasıl sürebilirim kim bilir. Evet arkadaşlar gösteriyorum. Bismillah.
Arkadaşlar bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız abone olup like atın. Arkadaşlar en fazla yirmi yedi dakika yapabilirim. Arkadaşlar kazadan bazen atlatabiliyorum arkadaşlar. Ya şu doğanın güzelliğine bak be. Ya kuşlar geliyor. Of. Oho. Arkadaşlar size havuzumuzu gösterelim. Arkadaşlar reklam değildir. İnşallah telif yemeyiz. Amin. Arkadaşlar şu an ilaçlanıyor bildiğiniz gibi. Bakın. Şöyle arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Ben de şakır şakır yüzmek isterdim de. Ne yapalım yani. Salı. Yani ben bir kere girdim havuza, başka girmedim arkadaşlar. Onun için like atıp abone olun. Arkadaşlar deli deli peki konuştu, dedi ki ne yapıyorsun? Arkadaşlar kusura bakmayın deli dediğim için. Arkadaşlar kardeşime çarpıyordum az kalsın. Bakın kardeşim orada gördüğünüz gibi. Ben bu videoyu yayınlayacağım Kemal. Evet arkadaşlar. Uy, tam kazasız belasız atlattık şu. Baksana şurada cam var arkadaşlar. Ben bir keresinde şu camı kırmıştım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar neyse kırmıştım arkadaşlar. Bunu söyleyeyim sadece. Sonra ne yaptım? Ayvayı yedik. Evet arkadaşlar biraz çimenlikten gidelim. Biraz arkadaşlar yavaşladım. Telefonu şöyle zorunda kaldım. Şöyle yanmak zorunda. Arkadaşlar çekil. Allah belanı. Tamam şöyle yaptım. Arkadaşlar doğaya baksanız arkadaşlar. Şu doğanın güzelliğine bakın. Mükemmel arkadaşlar. Kapak fotoğrafımızı da yapmak için fotoğraf çekiyoruz arkadaşlar. Ee, kapak fotoğrafımız da güzel olacak arkadaşlar. Ee, şöyle böyle saçma saçma olmayacak arkadaşlar. Ben daha da güzelleşeceğim ve mükemmel olacak arkadaşlar. Ee, kapak fotoğrafı güzel olacak arkadaşlar. Merak ederseniz ben şimdi kapak fotoğrafı şimdiden kendime bir fotoğraf çekeyim, sonra kapak fotoğrafını hallederiz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir çekileyim. Arkadaşlar durun, kaza yapmayayım. Dur dur. Arkadaşlar şurada çekemem maalesef. Çok şey. Tamam. Tamam tamam iyi misin? Evet arkadaşlar şöyle bir çekileyim de telefon düşmesin inşallah. Şöyle arkadaşlar güzel poz ver. Olmuyor ki ya. Şöyle yapmam lazım yapayım şöyle. Arkadaşlar çekebildim de kötü çek. Arkadaşlar olmayacak. Şimdi bekle bir çekeyim. Ben bir çekeyim ben. Ee, arkadaşlar ya. Çok kafam karıştı. Arkadaşlar bir dakika. Videoyu kesmek zorundayım.